Her üç senede bir ne buyuruyorlar? O çalışmanın bulunduğu zirve ettiği ülkelere gitmek lazım yani. Biliyorsunuz yani. seksen sene, doksan sene, yüz sene o, o ülkelerde çalışma oluyor yani. Ve nasıl bir çalışma biliyorsunuz yani. Gecesi gündüzüyle beraber, ihlasla beraber. Allahu Ekber. Evet. Nasıl bir kabuliyet yani. Bir cemaat, bir cemaati gönderdiler Afrika ülkesine ve ne oldu? Bir şekilde bütün komple cemaati eşkıyalar alıp da kaybettiler yani. İzini, izi, mizi bir şey kalmadı cemaatin. Hepsini öldürdüler yani. Allahu Ekber. Bu artık bir haber bir şekilde varıyor. O ülkeye varıyor. Ondan sonra büyüklerin yanına, tabii ondan sonra aile fertlerine bildiriliyor. Sonra o aynı mahalleden yine tekrar bir cemaat oluşuyor ve cemaatin evet bıraktığı yerden devam ediyor yani sefer yani. Evet, çünkü teşkil oldu. Aynı yerden devam edeceğiz ve evet bitireceğiz o güzergahı yani. Acayip bir şey yani. Bir senelik cemaat yani dilsizlerin cemaati. Evet. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا. En hasin çalışma yani. Evet, böyle bir güzel bir çalışma bulabilir misiniz yani? Nübüvvet çalışması yani. Nübüvvet çalışması olduğunda ne oluyor? Bütün tabakalara sirayet ediyor. Nübüvvet çalışması olduğunda bütün kıtalara sirayet ediyor yani. Evet. Yani hayvan eti, şey, insan eti yiyen yamyamlara dahi bu çalışma ulaştı yani. Onlar da o yamyamlıktan kurtulup da evet insanlığa kavuştular, hidayete kavuştular. Ondan seferlere gittiler yani. Öyle. Çünkü hidayet güneş. Evet, güneş gibi hareket etmek lazım. Evet, güneş gibi istikametli bir şekilde çalışmak lazım. Güneş gibi evet ışık saçmak lazım yani. Evet, konuşmaya aslında biz konuşuyoruz. Konuş, bu konuşma sadece nedir? Bedendeki olan bu dil gibi yani. Evet. seksen kiloluk bir bedeni var, cüssesi var. Dilin ne kadar ağırlığı var? yüz gram bile yok yani. Bu kadar yani. Çalışmadaki olan konuşmanın payı bu kadar. Asıl o fedakarlık, o insanın aciziyetliği, Allah'a karşı olan duası, yakarması, fedakarlıkla çıkması, yoksullukla çıkması yani. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönüyor, mübarek elbiseler yıpranmış. Mübarek böyle haşete çıkmış adeta yani. Yorulmuş, mübarek rengi değişmiş yani. Takatı dermanı kalmamış.
Allahu Ekber. Evet ve güneş ve ne yapıyor? İhlaslı bir şekilde dedi, diyebileceğimiz herhangi bir ücret talep etmiyor yani. İhlasla beraber çalışmak lazım. İhlasla saatlerce konuşabileceğimiz bir konudur yani. Hiçbir şey istememek lazım yani. İnsanların görsünler, biz bana bir rütbe versin, makam versin, işte bana bir yer ayırsınlar. E, cemaatta işte ansınlar, beni övsünler, bana işte beyan versinler. O kadar şeyler yani. Evet. Mahallemde insanlar beni övsün, işte bana şey etsinler. Evet, ihlas çok zor bir şey muhteremler. Allah'tan istemek lazım. Beşinci sıfat tashihun niyye. Tashih kelimesi Arapçasında tekrarı ifade eden bir, bir kelimedir. Yani tekrar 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 niyetlerimizi tazelemek, sahihlamak, düzeltmek. Bu eğriliyor, düzelteceğiz. Bozuluyor, düzelteceğiz. Düzeltmek, düzelt, son nefese kadar düzeltmeye devam edeceğiz. Yani öyle bir şey yani. Öyle bir şey. Hiç kimse bu çalışmada muhlis olduğunu, ihlaslı çalıştığını iddia edemez yani. Öyle bir çalışma yani. Peygamberler bile Efendimiz Aleyhisselam, İmamul Enbiya, bu çalışmayı yapamadım diye Taif'te bunu itiraf etti Allah'a yani. Beceremiyorum yani. Evet. Yapamadım diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Yani bir şey kaldı mı bizim için yani bir. Evet ve işte bu ihlaslı bir şekilde çalışmak lazım. Her şeyimizi vereceğiz. Çalışmanın mizacıdır. Büyüklerimiz buyuruyor. Bu çalışmada her şeyi vermek, sonra getirin, verin diye böyle bir hakkımız yok yani. Evet. Bu çalışmanın hakkıdır yani. Bizim üzerimizde olan hakkıdır. Vereceğiz malımızı, canımızı Allah'ın verdiği kadar gücümüzün nispetinde, sonra tövbe istiğfar edeceğiz, ağlayacağız yani. Tamam mı? Yapacağız mı inşallah? Allahu Ekber. Ondan sonra bu, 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 bu güneş son olarak bu şekilde güneş çalışınca ne oluyor? Bütün dünyaya nur saçıyor. Bütün dünyadaki nizam evet olması gereken bir şekilde yürüyor. Devam ediyor, değil mi? Ama güneş ne zaman evet yönünü değiştirdiğinde, hareketini değiştirdiğinde ve evet ters yürümeye evet başladığında ne oluyor? Bütün nizamlar bozuluyor. Bütün nizamlar bozuluyor. Ne oluyor? Güneş tersine yürümeye başladığında, akmaya başladığında ne olmuş oluyor? Ne, ne oluyor o gün? O gün kıyamet kopacak. Kıyametin koptuğu gün oluyor yani. İşte bu ümmet de aynı şekilde bizler dahil yani ne kadar hassas bir çalışmayla meşgulüz yani. Biz sadece kendimizi tamam biz Allah etmesin, Allah muhafaza. Tamam biz çalışmadan oturduk, çalışmadan uzak kaldık. Sen şimdi milyonlara zarar veriyorsun, milyonlara yani. Sen bir, o kadar ülkelere zarar veriyorsun yani.
Güneş kendi yönünü değiştirdiğinde, ters evet yürümeye başladığında kıyamet koptuğu gibi, kopacağı gibi bu ümmet, bu çalış, bu kendi hareketinden vazgeçip de Allah'ın ona verdiği çalışmayı bırakıp da, görevi bırakıp da ters yürüdüğünde, bırakıp da sadece dünya derdi, sadece mide, fikir derdi yaptığında kıyamet kopuyor. İman, iman akidelere kıyamet kopmuş, kopuyor. Ondan sonra ahlakın kıyametleri kopuyor. Ahlakın, ibadetin, zikrin her yerde kıyamet kopuyor şu an. Her yerde, her bir evde ateş var. Ateş, ateş, ateş. Her evden ateşler yükseliyor. Her yerden kıyamet yükseliyor yani. Neden? Biz Allah'ın bize verdiği bu peygamberlerin çalışmasını, görevini yapmadık yani. Yapmıyoruz yani. Onun için döneceğiz mi inşallah bu çalışmaya? Allah'ın verdiği bu göreve döneceğiz mi inşallah? Evet, hem Allah'ın verdiği bu, bu teşkil acizane, hem Allah'ın verdiği, bize yüklediği bu sorumluluğu döneceğiz. Bir, hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatına döneceğiz yani. Onu hayatı gibi hayatı yaşayacağız. Zahiren, batinen, şeklen, evet cismen, fikren. Tamam mı inşallah? Allah hepimizi muvaffak etsin, kabul etsin inşallah. Ve gecelere kalkmak, bu perşembe gecesi, alimler buyuruyor ki, bazı alimlere göre bu perşembe gecesi Kadir gecesinden daha üstündür yani. Ömer radıyallahu anh hidayet buldu bu gece yani. Düşün, Ömer radıyallahu anh daha katı birisi olabilir mi yani? Evet. Bu Ramazan gecelerinde Hind gibi, Ebu Sufyan gibi hidayet buldu yani. Hind ne kadar katı bir birisiydi yani. Evet. yirmi sene, yirmi bir sene, iki sene ne yaptı? Peygamberimiz Aleyhisselam'a düşmanlık etti yani. En fazla darbeye vuran Hint'ti yani, vahşiydi. Bu Kadir gecesinde onlar hidayet, bu Kadir, bu Ramazan gecelerinde onlar hidayet buldular. Onun için, onun için Ramazan'da hem çıkışların önemi var, hem bu gecelerin evet ihyasının önemi var muhteremler. Her bir ümmete dua edelim, her ülkelere dua edelim inşallah. Allah hepimizi kabul etsin, muvaffak etsin. Yani bu geceleri ganimet bilelim inşallah. Aramızda inşallah davet ortamı oluşsun inşallah. İşte birkaç dakika aramızda inşallah davet yapalım, verelim inşallah. Ondan sonra sofralara geçirelim inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.